Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün benim ne kadar güçlü olduğumu test edeceğiz. Mesela kaç bottan daha güçlüyüm. Bir bottan, iki bottan ve üç bottan olacak. Şimdi bunların hepsi hemen şöyle tek hesaplaşma modunda olacak. Tek hesaplaşmada olmasın. Neydi olsun? Soygunda olsun. Ya da ödül avı olsun. Kayan yıldız olsun. Ondan sonra şimdi ben kendi botlarımı kapatıyorum. Karşı takımdan da bir bot bırakacağım. Evet şöyle tamam. Bir bot bıraktım. Şimdi benim karakterim, en sevdiğim karakterlerden bir tanesini seçeceğim. Şu an bunu mu seçsem? Yok, Squeak'i seçemem. Ondan sonra Draco'yu seçelim. Draco önceki videoyu izlemeyenler izleyebilir. Hemen Draco'yu 23 elması almıştım. 23 elması kalmıştı almama. Seçiyorum Draco'yu, tamam. Şimdi başlıyoruz. Ödül avına girdim. Hiç bakmadım haritanın nasıl olduğuna. Tamam, bu harita iyi. Hadi karşıya Dog geldi. Dog Reis biraz güçlü tabi. O yüzden tamam hadi. Hayır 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 hayır. Ölmeyeceğim. Bir bota ölmemem. Bir bota ölmeyeceğim. Ama biraz kaçmam lazım. Şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Of, Dog Reis çok iyi indiriyor ya. Evet öldü. Tamam. Bot 1'i hallederiz ya. Kolay yani. Hadi tamam. Öldürdük. Geç geç geç. Şuradan gördü bizi. Tamam reis. Reis sakin ol. Reis sakin ol. Ölmemem lazım reis. Bak çok iyi vuruyorsun. Anladık. Tamam prosun Allah'ım. En pro sen misin bakalım göreceğiz. Hayır hayır hayır. Gelme. Git git git. Gel şimdi, şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Hayır kaç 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 kaç. <laughs> Dur dur dur. Bas. Sana böyle. Hayır ya, nasıl öldüm lan? Çok kötü oldu bu ya. Başka bir taktik denesem diyeceğim. Kaç şimdi benden. Benden kaç. Asıl sen benden kaç şimdi. Şimdi benim senden kaçmam gerekmiyor. Senin benden kaçmam. O yüzden dur şu emojileri bir kapatalım. Şöyle gel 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 gel. Yavaş yemek, yavaş yemek gel. Evet tamam aldık, kaç. Kaç biraz hızlı. Kıl payı yendim lan bir botu, çok kötü. Ama Dog Reis gelirse tabii yenilirim ya.
Evet, Douglas'ı aldık. Tamam. Easy man. Tamam, şimdi ikinci bota farklı bir karakter almamız lazım. Önce ikinci botumuzu açalım. Şöyle bir pusu aleti lazım bana. Pusu alet. Aha, buldum ben. Tabii ki de Edgar. Şöyle alacaksın çalıların içine ulti ile birlikte. Tamam. Ki anan Squeak'le bu geldi. Bayağı güçlüler ikisi de. Tabii bas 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 şuradan şöyle bir aksesuar. Şöyle geç. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, istemiyorum ben böyle bir şey. Aa, öldüm ya. Çok kötü oldu bu. Dur. Şöyle biraz. Hop. Hop, tamam aldık. Şimdi gel. Geç geç geç. Geç. Ulti. Bam. Çat çut çat. Çut aldık, tamam. İyi oldu bu. Şimdi gel. Hemen bak. Bunun için Squeak'e bir tarife uygulayacağım. Şimdi bas. Hayır bas. Bas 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 bas. Evet tamam abi, bu kadar. Hemen geç şuraya bir can doldur. Tamam, canımızı doldurduk. Takviyemizi aldık. Şimdi Squeak orada. Squeak çalılara girdiği an dalıyoruz. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Teyze. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Bas bas bas. Bas. Ölmedi. Öldüm ya. Çok kötü şekilde öldüm ama ya. Bekle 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 bekle. Şimdi oyuna çok kötü odaklandım bayağı bir yani. Bekle şu an. Hadi. Hadi tamam tamam tamam. Ha, yes, yendim. Evet, şimdi üçüncü bota geçiyoruz. Bu video kısa mı olacak ya, bakalım. Kısa olmasın ya, of. Geç. Şimdi yeni bir karakter seçelim.
Bu sefer 3 bota şöyle şunu seçelim. Buzz iyidir ya, tamam Buzz seçelim. Şimdi 3 botu yenmek en zor olacak tabi de. Hadi bakalım hayırlısı. İyi tamam. En sıkıntısı şurada Willow mu adı neydi? Willow öyle olması lazım. Willow muydu adı? Her neyse. Ben adlarını düşünmek istemiyorum. Janet var. İlk Janet alacağım. Evet hadi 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 hadi. Hadi. Geç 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 geç. Hadi hadi hadi. Hayır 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 kaç kaç. Ya of of. Çok kötü oldu bu ya. Diyemedim de. Kaç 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 kaç. Evet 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 aldım tamam. Ya of. Lan adamlar tam aldım diyorum alamıyorum ya. Kaç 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 kaç. Hayır Janet sıkıntı işte ya. Böyle gelme Janet bana. Aa! Neyse. Arkadaşlar aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Şu an bekle. Hayır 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 hayır. Kaç kaç. Ya of. Janet şimdi öldün sen. Şimdi öldün Janet. Janet şimdi öldün. Bak sal artık tamam öldün ya bu kadar. Alt tarafı bir öleceksin arkadaş. Şöyle bu kadar uğraştırmayın beni yani ya. Şöyle gel. Sen de Willow mudur adın her neyse ya. Hayır ya öldüm yine. Olmaz olmaz olmaz. Onları yenmem lazım. Yenmem lazım arkadaş. Yenmem lazım ya. Oo tamam 19 oldum. 19 oldum. Yenilmemem lazım. Hayır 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 hayır. Bir kişi öldürmem lazım. Bir kişi son kişi. Son kişi o kişi. O kişi son kişi. Son kişi o kişi o kişi son kişi. O kişi son kişi son kişi o kişi. Son kişi o kişi. Yes yendim yendim yendim. Evet yendim tamam tamam. Sıkıntı yok. Evet geçtim. Şimdi arkadaşlar 5v5 knockout ödül avı mı yapsam? Ödül avı var mı 5v5? 5v5 ödül avı yok ama knockout var. Knockout olur. Tamam knockout'a geçelim şimdi 5v5. Arkadaşlar bekleyin ben öteki odaya geçip geliyorum.
Arkadaşlar öteki odaya geçmem zorunda kaldım. Annem gitmiş ölmüş. Şimdi cızırdayan odalar. Bir de şuna bakalım. Şaşır. Bu olsun, bu olsun. Şaşırtan şehir. Şimdi 5v5 olduğu için ben kendimi kapatıyorum. 4 bot gelecek. Bayağı zor olacak işlerim yani. Anam özür özür özür. Arkadaşlar şimdi sağlam bir karakter seçmem lazım. Sağlam karakter, canı yüksek olan karakter Frank'i eledim. Çünkü Frank'in vurma süresi, ulti süresi uzun oluyor. O yüzden Frank'i sildim. Pam belki olur. Ama Max olur mu ya? Yok. Şu an Draco'yu seçmeyeceğim ya. Leon'u da seçmem. Leon'la pek iyi oynayamıyorum çünkü. O zaman Charlie'yi mi alsam? Charlie'nin canı kaçtı? Sağlık 6600 işte. Az, sağlığı az. Sağlığı çok olan biri ve hızlı atik biri lazım. Mesela 4800 olmaz. 6120 olmaz. Squeak olabilir bak. 6000. Arkadaşlar Squeak seçmiş miydim? Ben önce seçmemiştim. Oynayalım arkadaşlar. Şimdi 4 botu yenmeye çalışacağım. Evet, hadi bakalım. Gel Squeak, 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 Squeak. Şimdi bayağı karşı. Ya Grom'u alırım. Grom bak en sıkıntılar söylüyorum Nani, Edgar. Bu kadar. Hani sıkıntılar bunlar yani. Yoksa sıkıntım yok başka da. Yani kaç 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 oğlum kaç. Ya oğlum. Ya hayır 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 ya. Of of. Ya daha iki kişi öldürmüştüm ama ya. Neyse biraz büyüdük şimdi. Şimdi büyüdük, onları abimi çağırdım ben. Geliyorlar. Geldi abim. Şimdi o Edgar'a tek attım şuraya bir spam spam spam. O iki kişi öldürdüm. Özür özür. Yanlışlıkla attım ya. Of. Grom kaldı. Grom'u da alırım artık. Direkt ben. Grom neredesin? Grom canı yüksek olmasa bari. Hayır ya. Grom da büyük. Hayır hayır hayır. Grom'un bu özelliğini unuttum. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Çıkış. <laughs> Yenildim arkadaşlar. Gerek yok. Şimdi 4 4 benden daha iyiymiş. Evet arkadaşlar, bunu gördük. Ve yeni sezon geldi arkadaşlar. Bu sezonu biriktireceğim. Sezon bölümlerinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.